Evet arkadaşlar, Patara Kumtepesi'nden şu anda Patara Antik Kenti'ne doğru ilerliyoruz. Şu gördüğümüz önümüzdeki deniz feneri dünyanın ilk deniz feneri. Aslına uygun restorasyon yapıldı ve hizmete girdi. Ziyarete açıldı şu anda arkadaşlar. Gezebilirsiniz Patara Antik Kenti içinde. Evet, Patara Antik Kenti'ne doğru devam ediyoruz şimdi. Patara Antik Kenti'nde antik tiyatrolar, caddeler, sokaklar. Evet, dünyanın ilk meclisi şurası. Diğer antik tiyatro. Tüm ihtişamıyla altımızdan. Burası Patara Antik Kenti'nin otoparkı. Dev bir otopark yapılmış. Buradan da plaja doğru devam ediyoruz. Patara Antik Kenti. Devamla Patara plajı. Burada yine bir otopark var plaj girişinde. Küçük küçük alışveriş yapabileceğiniz yerler var. Oradan yürüyüş yolundan devamla Beach Park'a doğru devam ediyoruz. Patara Public Beach ücretli ücretsiz hizmeti devam ediyor arkadaşlar. Şezlong şemsiye olan yer ücretli. Diğer kısım ücretsiz, yararlanabilirsiniz. Patara dünyanın en uzun plajlarından, Türkiye'nin ikinci uzun plajı. 12 kilometre ile Hatay Samandağ 18 kilometreden sonra ikinci büyük plajı Türkiye'nin. Tekrar gene yürüyüş yolundan devamla otopark, satış standları, dönüşe geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Patara Antik Kenti'nin otoparkı altımızda. Patara plajı ve tüm ihtişamıyla karşımızda kum tepeleri ne doğru süzülüyoruz. Evet. Patara kum tepeleri doğal bir film stüdyosu gibi. Biliyorsunuz arkadaşlar, tüm çöl sahneleri, Türk filmlerin çöl sahneleri bu Patara Antik Kenti kum tepelerinde çekilmiştir. Devam ediyoruz. Son sürat. Evet, kum tepelerinde turistler araçlarını kum tepelerine burada park ediyorlar. Buradan devamla kum tepelerini keşfe çıkıyorlar arkadaşlar. Patara Kum Tepesi özellikle gün batımlarında eşsiz manzara yakaladığınız yerlerden bir tanesi. Evet, şurada karşı tarafta gün batacak biraz sonra. Evet, Patara Kum Tepesi'nden ve Türkiye'nin en uzun ikinci plajından hayırlı günler, kolay gelsin arkadaşlar.